Boyda dar dediler. Dere boyda dar dediler. Geçemezsin zor dediler. Malatya'dan bir yar sevdim. Ah senin işin zor dediler aman aman. Malatya'dan bir yar sevdim. Senin işin zor dediler aman aman. Suda gelir akmayla, suda gelir akmayla, n'olur güzel bakmayla. Çirkinler de güzel mi olur? Sarı altın takmayın aman aman. Çirkinler de güzel mi olur? Sarı altın takmayın aman aman. Kara bulut çöktü kuyu dereye, kuyu dereye. Dedim dilber salınarak nereye? Kız öldürdün beni aman aman. El eyledi kardım sıra geldi ye, nedem geldi ye. Gel yanıma yüreğine sar beni. Kız öldürdün beni aman aman. Gel yanıma güllerine sar beni. Yar öldürdün beni aman.